Herkese selam. Maddeyi en temelinden, yani en küçük parçasından başlayarak birlikte inşa edeceğimiz bir yolculuğa çıkıyoruz. Bizi ve etrafımızdaki her şeyi oluşturan o temel yapı taşlarını, atomları anlamaya ne dersiniz? Hadi başlayalım.
İşte bu soru, binlerce yıldır filozofların, bilim insanlarının kafasını kurcalayan o temel soru. Bu sunumda biz de tam olarak bunun cevabını arayacağız. Her şeyin kalbine ineceğiz, o inanılmaz yapıya, yani atoma odaklanacağız.
Peki, yol haritamızda neler var? Önce atom fikri nasıl doğdu, o kürelerden bulutlara nasıl geldik ona bakacağız. Sonra elektronların kendine has kurallarını çözeceğiz, atomların neden sürekli bir kararlılık peşinde koştuğunu, tablodaki yerlerinin bize ne anlattığını ve en sonunda da bu atomların birbirine nasıl tutunup her şeyi oluşturduğunu göreceğiz. Haydi o zaman ilk bölümle başlayalım. Küreden buluta. Atom dediğimiz şey işte budur diye bir anda bulunmadı, biliyor musunuz? Tam tersine zaman içinde birbiri üzerine eklenen parlak fikirlerle adeta bir yapboz gibi tamamlandı. İşte o gelişim hikayesine bakacağız şimdi. Bu zaman çizelgesi aslında bilimin ta kendisi. Antik Yunan'da sadece bir fikirle bölünemeyen o atomosla başlıyor her şey. Sonra Dalton çıkıyor. Bunlar minik sert toplar gibi diyor. Ama Thomson elektronu keşfedince o topun içi dolu değilmiş, içinde üzümlü kek gibi elektronlar varmış diyor. Rutherford ise durun bakalım diyor. O kekin çoğu boşluk, ortasında minicik bir çekirdek var. Ve bugün geldiğimiz noktada ise elektronların nerede olduğunu bile tam bilemiyoruz, sadece olabilecek yeni bir olasılık bulutundan bahsediyoruz. İnanılmaz bir yolculuk, değil mi?
Bakın, Dalton'un modeli çok basitti. Bölünemez, içi dolu bir bilardo topu. Ama Thomson elektronu bulunca oyun tamamen değişti. Çünkü bu, atomun bölünebildiğini kanıtladı. Artık atomun içinde daha da küçük parçacıklar olduğunu biliyorduk. O basit küre fikri tarihe karışmıştı.
Sonra sahneye Rutherford çıktı ve meşhur altın folyo deneyiyle Thomson'ın üzümlü kek modelini resmen yıktı geçti. Düşünsenize, bir atomun neredeyse tamamının boşluk olduğunu keşfetti. O pozitif yükün hepsi merkezde küçücük ama inanılmaz yoğun bir çekirdekte toplanmıştı. Bu kelimenin tam anlamıyla bir devrimdi. Atom hakkındaki her şeyi yeniden düşünmemiz gerekti. Peki, devam edelim. Artık elimizde ne var? Merkezde bir çekirdek ve etrafında dönen elektronlar. Ama bu elektronlar kafalarına göre mi takılıyorlar? Nerede duruyorlar, nasıl hareket ediyorlar? İşte ikinci bölümde tam olarak bu soruların cevabını arayacağız. Elektronların uymak zorunda olduğu o katı kurallar.
Şimdi aklımızdaki o gezegenlerin güneş etrafında döndüğü gibi yörünge modelini bir kenara bırakalım, o biraz eskide kaldı. Modern atom teorisinde elektronun tam olarak nerede olduğunu söyleyemiyoruz. Bunun yerine orbital dediğimiz bölgelerden bahsediyoruz. Orbital, elektronun bulunma ihtimalinin en yüksek olduğu üç boyutlu bir alan. Yani elektronun kesin adresi değil de takılmayı en sevdiği mahallesi gibi düşünebilirsiniz.
Elektronların evlerini yani orbitalleri nasıl doldurduklarını anlamak için üç temel kuralımız var. Ve bunu anlamanın en iyi yolu bir otobüse bindiğinizde hayal etmek. Birincisi Aufbau prensibi. Otobüse binince önce en rahat, en az enerji harcayacağınız ön koltuklara oturursunuz, değil mi? Elektronlar da önce en düşük enerjili orbitalleri doldurur. İkincisi Hund kuralı. Boş koltuklar varken kimse tanımadığı birinin yanına oturmak istemez. Elektronlar da eş enerjili orbitalleri önce birer birer doldurur, mecbur kalmadıkça eşleşmezler. Üçüncüsü de Pauli dışlama ilkesi. Mecburen yan yana oturduğunuzda rahat etmek için genellikle birbirinize ters dönersiniz. İşte aynı orbitaldeki iki elektron da mutlaka zıt spinle yani zıt yönlü olmak zorundadır.
Tamam, teoriyi anladık. Şimdi küçük bir test zamanı. Ekranda fosfor atomu için çizilmiş bir elektron dizilimi var. Ama içinde bir hata gizli. Az önce konuştuğumuz üç kuraldan hangisi ihlal edilmiş? Hadi bir bakın bakalım, hatayı bulabilecek misiniz? Buldunuz mu? Cevap Hund kuralı. Bakın, 3p orbitallerinden birinde iki elektron şimdiden eşleşmiş ama hemen yanındaki orbital bomboş duruyor. Olmaz. Hund kuralı ne diyordu? Önce herkes kendi odasına, sonra mecbur kalırsak oda arkadaşı oluruz. Elektronlar da tam olarak böyle düşünüyor. Güzel, kuralları öğrendik. Peki neden? Yani bu kuralların ne anlamı var? İşte en kritik noktaya geldik. Bütün bu kurallar atomların hayattaki tek bir amacını belirliyor. Kararlı olmak. Tıpkı periyodik tablodaki soy gazlar gibi. Sakin, tepkimesiz ve kararlı bir yapıya kavuşmak. İşte periyodik tablonun aristokratları, soy gazlar. Helyum, neon, argon. Onlar kimseyle kolay kolay etkileşime girmezler. Kendi hallerinde takılırlar. Neden? Çünkü sırları elektron dizilimlerinde saklı. Bakın, en dış kabukları ağzına kadar dolu. Bu doluluk onlara müthiş bir kararlılık veriyor. Ve periyodik tablodaki diğer bütün atomların tek hayali onlara benzemek. Peki diğer atomlar bu kararlılığa nasıl ulaşıyor? Çok basit, elektron alarak ya da vererek. Mesela berilyuma bakın. En yakın soygaz helyuma benzemek için 2 elektronundan kurtuluyor. Azot ise neona benzemek için 3 elektron kapıyor. Bu elektron alışverişi sırasında da iyon dediğimiz yüklü parçacıklara dönüşüyorlar. Bütün mesele en yakın soygaza benzemek.
İşte işin güzel tarafı da bu. Atomların bu iç yapısını ve kararlılık arayışını anladığımız an, periyodik tablo bizim için bir şifre olmaktan çıkıp bir haritaya dönüşüyor. Artık bir elementin sadece yerine bakarak boyutu gibi özelliklerini tahmin edebiliriz. İşte bu kadar düzenli bir sistem. Şimdi size biraz ters köşe gibi gelebilecek bir şey söyleyeceğim. Periyodik tabloda soldan sağa doğru gittiğimizde atomun boyutunun küçüldüğünü görüyoruz. Bir dakika, sağa gittikçe daha çok proton, daha çok elektron ekleniyor, nasıl küçülür? İşte püf noktası şu. Elektronlar aynı kabuğa ekleniyor ama çekirdekteki proton sayısı, yani pozitif çekim gücü sürekli artıyor. Bu artan güç dışarıdaki elektronları kendine daha kuvvetli çekiyor ve atomu adeta büzerek küçültüyor.
Evet, atomun içini anladık, kurallarını öğrendik, trendini gördük. Sıra geldi en eğlenceli kısma, inşaata. Bu tek tek yapı taşları, yani atomlar bir araya gelip etrafımızdaki her şeyi, suyu, tuzu, metalleri nasıl oluşturuyor? Atomlar birbirine nasıl tutunuyor? Şimdi ona bakacağız.
Atomları bir arada tutan farklı harç türleri var. Bugün ikisine odaklanacağız. Birincisi iyonik bağ. Bu tam bir elektron alışverişi. Bir metal elektronlu bir ametale hediye ediyor. Biri pozitif, diğeri negatif yükleniyor. Ve zıt kutuplar gibi birbirlerine yapışıyorlar. İkincisi ise metalik bağ. Bu çok daha komünel bir yapı. Metal atomları en dış elektronlarını ortak bir havuza bırakıyor. Ortaya çıkan bu elektron denizi içinde pozitif yüklü metal iyonları bir arada duruyor.
Tabii her metalin sağlamlığı aynı değil. Peki bir metalik bağı ne daha güçlü yapar? Üç basit şey var. Birincisi, o ortak elektron denizine ne kadar çok elektron bırakıldığı. İkincisi, geride kalan pozitif iyonların yükü ve üçüncüsü, iyonların ne kadar küçük ve birbirine ne kadar yakın olduğu. Ne kadar çok elektron ve ne kadar sıkı bir paketleme varsa bağ o kadar güçlü olur.
Hemen somut bir örnekle bakalım. İkinci grup elementleri berilyum, magnezyum, kalsiyum. Hepsinin de ortak havuza bıraktığı elektron sayısı aynı, 2 tane. Ama grupta aşağı indikçe atomun çapı büyüyor. Atom büyüdükçe çekirdeğin o ortak elektron denizine olan çekim kuvveti azalıyor. Bu yüzden en küçük olan berilyumun metalik bağı en güçlüdür, en büyük olan kalsiyumun ise en zayıfı. Boyut gerçekten de önemli.
Şimdi de iyonik bağın nasıl oluştuğuna bakalım lityum florürün hikayesi üzerinden. Bakın ne oluyor. Lityum o tek başına duran son elektronundan kurtulup bir önceki kabuğun kararlılığına ulaşmak istiyor. Flor ise son kabuğunu doldurup kararlı olmak için tam da bir elektrona aç. Lityum elektronunu flora veriyor. Lityum pozitif, flor negatif yükleniyor ve bingo! Zıt yükler birbirini delicesine çekiyor ve bir araya gelip lityum florürün o sağlam kristal yapısını oluşturuyorlar. Tam bir kazan kazan durumu.
Sonuç olarak gördük ki ufacık atomların uyduğu birkaç basit kural, kararlı olma isteği, elektron alışverişi, zıt yüklerin çekimi, bir tuz tanesinden koskoca bir çelik kirişe kadar her şeyi inşa edebiliyor. Bu da insanı düşündürüyor. Eğer evrenin temelinde bu kadar karmaşık yapılar, bu kadar zarif ve basit ilkelere dayanıyorsa, hayatın, bilincin ya da toplumların arkasında da göremediğimiz ne gibi basit ve temel kurallar yatıyor olabilir? İşte bu soruyla sizi baş başa bırakıyorum.